Aslanlar hakkında ilginç ve şaşırtıcı 7 bilgi. Birinci, tek sosyal büyük kedidir aslanlar. Büyük kediler arasında sürü halinde yaşayan tek türdür. Bir sürü genellikle 10 ila 15 bireyden oluşur. İçinde dişiler, yavrular ve birkaç erkek bulunur. İkinci kükremeleri 8 kilometre uzaklıktan duyulabilir. Aslanın kükremesi, yeryüzündeki en güçlü hayvan seslerinden biridir ve açık arazide yaklaşık 8 kilometre uzağa kadar duyulabilir. Bu hem iletişim hem de tehdit amaçlı kullanılır. Üçüncü avcıların %90'ı dişidir. Avlanma işini genellikle dişi aslanlar yapar. Erkekler sürüyü korur ama bazen av sırasında da yardımcı olurlar, özellikle büyük avlarda. Dördüncü günde 20 saate kadar uyuyabilirler. Aslanlar tembel krallardır. Günün 16 ile 20 saatini uyuyarak veya dinlenerek geçirirler. Enerjilerini genellikle gece avları için saklarlar. Beşinci yele, sağlık ve gücün göstergesidir. Erkek aslanın yelesi ne kadar koyu ve büyükse o kadar güçlü ve sağlıklıdır. Dişiler koyu ve kalın yeleli erkekleri daha çekici bulur. Altıncı aslanlar insanları nadiren avlar ama istisnalar var, normalde insanlara saldırmazlar. Ama bazı nadir örneklerde, örneğin 1898'deki Tsavo aslanları gibi insanları hedef aldıkları bilinmektedir. Yedinci kükreme sırasında nefes almazlar. Aslanlar kükredikleri sırada nefes vererek ses çıkarırlar ama bu sesi üretirken aslında nefes almazlar. Bu da kükremenin kesintisiz ve güçlü çıkmasını sağlar.